Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda imbalance'lardan bahsedeceğim. İmbalance'lar Türkçe kelime olarak dengesizlik anlamına gelir. Başka bir deyişle F V G deniyor buna. F V G, Fair Value Gap deniyor buna. Bazen de buna fiyat boşlukları deniyor. Veya adil fiyat boşluğu da deniyor. Açıkçası ne dediğinin hiçbir önemi yok. Önemli olan biz bunları nasıl tespit edeceğiz. Dilerseniz bu sefer hızlı bir şekilde pratiğe geçelim. Teoride bunu anlatmam çok daha uzun olur. Her zamanki gibi günlük mumları açıyorum. Grafiği bu sefer sıfırlayalım. Çizimleri kaldır diyorum. Ve buraları hep göremeyeceğim şekilde ayarlıyorum. B T C grafiğindeyiz. Tarih gene yirmi bire gidelim. yirmi bir Kasım olsun bu sefer. Bu şekilde. Tamam, yirmi bir Kasım olsun, on sekiz Kasım olsun, hiç fark etmez. Çizimleri sıfırla. Şimdi arkadaşlar günlük time frame'deyiz. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, biraz daha geri gidelim ve tekrardan şöyle bir çizelim. İlk olarak bizim e, fiyat boşluklarını bulalım. Arkadaşlar fiyat boşlukları, imbalance, dengesizlik veya ne derseniz, yani veya ne derseniz deyin. Şurada mesela bir tane fiyat boşluğu var. Peki ben bu fiyat boşluğunu nasıl buluyorum? Hemen size anlatacağım. Anlatacağım. Fiyat boşlukları budur arkadaşlar. Sağında bir mum, solunda bir mum. Şöyle birbirini e, kapatmamış olan mumlara imbalance deniyor. İşte fiyat boşluğu deniyor. Adil fiyat boşluğu deniyor. F V G deniyor. Şurada mesela bir tane fiyat boşluğu var. Bunu şöyle uzatayım. Şurada küçük bir imbalance boşluğu var. Ondan sonra şurada bir tane fiyat boşluğu var. Bakın nasıl hesaplıyorum. Sağında bir mum, solunda bir mum.
Ve e, yani iğneler buraya gelmemiş. İğneleri sayıyoruz. İğneler buraya gelmemiş. Ondan sonracıma başka nerelerde fiyat? Bunları hep bakalım nerede işimize yarayacak. Arkadaşlar imbalance'lar e, doldurulduğu zaman destek direnci görer bizim için. Destek direnci görür bizler için. Şurada fiyat boşluğu var. Bakalım ileride bunlar dolacak mı? Ve imbalance'ların dolma olasılığı çok yüksek e, durumlardır arkadaşlar. İmbalance'lar her zaman dolur, dolar. İmbalance'lar her zaman dolar arkadaşlar. Buralarda hep ben imbalance görüyorum. Peki biz imbalance'ları nasıl grafiğimize entegre ediyoruz? İşte şuraya böyle bir şey yazıyoruz. Mesela günlük grafik ayarlara geliyoruz. Şablon, işte F V G D diyoruz buraya. Daily. Böyle otomatik tıkladığınızda bakın gördüğünüz gibi grafiğim değişti. Niye? Çünkü otomatiğe ayarlamışım. Sizler de burada bu şekilde ayarlıyorsunuz. Tamam, bunu bu seferlik yeşil yapalım. İşte yeşil olsun. Ondan sonracığıma şu imbalance mesela dolmamış. Şurada bir tane imbalance görüyorum. Fiyat çıkmakta. Şurada bir imbalance yok arkadaşlar. Bakın burada iğne ile şurayı kapattığı için buralarda imbalance yok. Şimdi en azından grafiğimiz şu an bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde oynatalım. Bakın buralarda imbalance'lar bıraktı. Şurada bir imbalance görüyorum. Gördüğünüz bütün imbalance'ları arkadaşlar işaretleyeceksiniz. Çünkü imbalance'lar doldurur arkadaşlar. Her zaman olmasa da çok büyük oranla imbalance'lar her zaman dolar diyebilirim. Her zaman dol, yani her zaman ya yüzde yüz olmasa da yüzde doksanın üstünde bir oranla imbalance'lar doldurulur arkadaşlar. Devam edelim. Şurada bir imbalance bıraktı. Şuralarda bakın. Şuralarda bir imbalance yok. Bakın hemen doldurdu. Görüyor musunuz? Hemen doldurdu. İmbalance'lar dolduğu zaman grafiklerimizden kaldırıyoruz. Şuradaki imbalance doldu. Oo.
Sağında bir mum, solunda bir mum. Şu imbalans doldu. Yani doldurdu burayı. Şurayı doldurdu. Ne dedik arkadaşlar? Dolan imbalanslar destek, direnç görevi görür. Düşüşlerde aşağıda olan <clears throat> düşerken aşağıda olan imbalanslar destek görevi görür. Yukarıda ise şuralara değdiği zaman direnç görevi görür arkadaşlar. Yani direnç görme olasılığı yüksektir. Buralarda bakalım fiyat boşlukları var mı? Evet, şurada bir fiyat boşluğu var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraya değiyor, düşüyor. Bakın şurada şu imbalansı doldurdu. Şurada bir tane küçük bir imbalans yaptı. Şuralarda imbalans yaparak yükseldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl da ve böyle büyük imbalansların genelde yarısına yarısını doldurup aşağı salar. Şu imbalansın yarısına yarısına şu imbalansın yarısını doldurup nasıl da fiyat aşağı sarktı. Şuralarda imbalanslar var arkadaşlar. Bölgeyi işaretleyelim. Oynatalım. Görüyor musunuz nasıl doldurdu ve tepki aldı. Şimdi bizim başka nerelerde imbalanslarımız var? Hemen bakalım. Şurada bir imbalans var. Şurada çok ufak bir imbalans var. Burada güçlü bir imbalans var.
Şuralara ben e, ileri atmak istiyorum. Evet, oynatalım bakalım. Görüyor musunuz nasıl imbalance bırakıyor, hemen kapatıyor. İmbalance bırakıyor, hemen kapatıyor. Görüyor musunuz nasıl hemen değiyor, tepki alıyor ve aşağı sarkıyor. Şu imbalansı kapatıyoruz. Buradaki bütün imbalanceları dolduruyor. Ha, şurada bir tane imbalance vardı. Dolduruyor iğneyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara e, şöyle çizeyim. Şuradaki şuradaki arkadaşlar bütün fiyat boşluklarını dolduruyor. Ve buna adil fiyat boşluğu deniyor ve buradaki boşluğu nasıl da dolduruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <coughs> Özür dilerim. Hemen yeni imbalancelarımızı, burada imbalance var. Çizeyim onu da. Burada imbalance bırakarak düşüyor fiyat. Doldurdu. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl doldurup destek alıp bakalım çıkacak mı? Evet, çıkıyor. Şuradaki imbalansı doldurdu. Şurada bir imbalance bıraktı. Evet arkadaşlar, şuradaki imbalansı doldurdu. Şuradaki imbalansı doldurdu. Ve yeni imbalanslar yaptı. Şuradaki imbalansı doldurmadı. Şuradaki ve buradaki imbalansları doldurmadı. Şurada küçük bir imbalans var.
Evet arkadaşlar, imbalans bırakarak düşüyor kelimesinin birebir örneği budur. İmbalans bırakarak fiyat düşüyor. Devam edelim. Şuradaki imbalansı aldı. Bir de arkadaşlar biz buralarda da imbalans çizmiştik. Hepsini aldı mı? Evet. Buradaki imbalansı bir nebze doldurdu. Görüyor musunuz? Nasıl da fiyat her zaman imbalansları dolduruyor. Her zaman imbalansları dolduruyor. Şurada bir imbalans yaptı. Evet, bu imbalansı doldurdu. Buralarda imbalans bıraktı. on dokuz bin, yirmi binlerde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şurada nokta atışı imbalansı dolduruyor. Şuraya bakın. Nokta atışı imbalansı dolduruyor ve yukarı çıkıyor. Şurada aynı şekilde. Şurada imbalansta nokta atışı değiyor ve oradan tepki alıyor. Bakın nasıl da imbalansları dolduruyor ve dolan imbalans nasıl direnç görevi görüyor. Şurada iki tane imbalans bıraktı. Görüyor musunuz? Nasıl da imbalansları her zaman onarıyor. Yeni imbalanslar yapıyor. Yeni imbalansı da onarıyor.
Ve ne dedik? Büyük imbalanslarda genelde yarıya kadar onarır ve oradan tepki alır. Hepsini, hepsini, hepsini doldurdu. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kaç tane imbalans çizdik ve e, grafiğimizde kalan hepi topu üç tane imbalans. Şurada imbalans bıraktı. Ve buradaki imbalansı doldurdu. Şuradaki imbalans duruyor. Hı. Doldurdu. <clears throat> Arkadaşlar imbalansların doldurulma olasılığı çok yüksektir. Hani yüzde yüz ihtimal vermeyeyim de çok yüksektir arkadaşlar. Er ya da geç imbalanslar dolar. Ha, günlük time frame'deki imbalanslar yeri gelir bir yılda dolar. Daha küçük zaman dilimindeki imbalanslar daha hızlı dolar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Buradaki imbalanslar şu an günümüze geldik. iki bin yirmi üçteyiz. O zaman buradaki imbalans dolmamış. Yani fiyat buralara gelecek. Şuradaki imbalanslar dolmamış. Şuradaki imbalans dolmamış arkadaşlar. Dolmamış. Tarih ne zaman? Evet. Şuradaki imbalanslar duruyor. Ve buradaki imbalanslar dolacak. Şurada bir imbalans görüyorum. Küçük bir imbalans. Fiyat boşluğu. Ee, buradaki imbalans dolacak. Küçük zaman dilimindeki imbalanslar çabuk dolar. Büyük zaman dilimindeki imbalanslar, işte günlük dört saatlik dolma ihtimali daha e, uzun sürer. Daha uzun zaman alır. Ama er ya da geç dolar. E, imbalansları e, bu şekilde bitirmeyi düşünüyorum. Aklınıza takılan sorularda lütfen sormaktan çekinmeyin. İmbalans konusu önemli bir konu. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.